Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu şarjlı tornavida. Bir tanıdığımızdan gelen şarjlı tornavida çalışmadığını söyledi ve şarj ettik. Sizle beraber ilk defa kontrolünü yapacağız. Tahminim şarjlı tornavidanın içerisinde eski tip bir şarjlı tornavida olduğu için içerisinde nikel katyum pil bulunmaktadır. Eski nesil pillerden olduğundan dolayı bunun içerisindeki piller 1.2 voltluk, tahminim 12 tane pil var. Henüz içerisini açıp bakmadım. Açtıktan sonra tekrar bilgisini veririm. Bunu yeni nesil 18650 3.7 voltluk 2.2 amperlik pillerle değiştireceğiz. Daha önceki videolarımızda laptop bataryalarından sökmüştük ve söktüğümüz 18650 pillerimizi şu anda değerlendirmeye devam ediyoruz. 18 voltla çalışan bir şarjlı tornavidamız. Bunun içerisine 4 tane 18650 pillerden koymamız gerekiyor ve bu pillerimizi koruması için 4S BMS. BMS'nin anlamı ise Battery Management System. Yani pillerin balansı ve dengeli dolmasını sağlıyor. Özellikle 40 amperlik 4S BMS devresi seçtim. 40 amper seçmemin sebebi şarjlı tornavidalar 18 voltla çalışsa da yüke bindiği zaman 20 amper ve üzerinde yük çekmektedirler. Bizim bu kullanacak olduğumuz pillerin özelliklerinden bir tanesi de pillerin üzerinden yüklü miktarda ani akım çekebiliyoruz. Bunu normal adaptörlerle maalesef yapamıyoruz. Biz de bundan yararlanacağız. 4S 4 adet Pillerin kurma devresi. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Bu 4S'ten her birinde 4.3.7 volt bir tanesi ve bunun 4 nokta maksimum kapasiteye ulaştığı zaman 4.2 volt elde ediyoruz ve toplamda 16 volt elde edebiliyoruz. BMS devremizde de 16.8 volt alabiliyoruz. 3.7 voltluk pillerimizi kullanmak için 1S, 9 voltluk kullanmamız için 2S, 12 voltluk kullanmamız için 3S, 16 volt kullanmamız için 4S BMS devrelerini kullanabiliriz. Aynı zamanda bu 1S'ten bir tane daha yapıp bir tanıdığımızın çocuğunun arabasının içerisindeki pillerinin yedek bataryası olarak yapacağız. Şarjlı tornavidamızı şarja taktık ve denemesini beraber yapıyoruz. En az bir saattir şarj ediyorum. Gördüğünüz gibi sadece ışığı yanıyor ve dönmüyor. Ve içinde bitti. Şu anda çalışmıyor. İlk önce şarjlı tornavidamızı sökmeyle işe başlıyoruz. İçerisinde kaç voltumuz var onu ölçmeyle başlıyoruz. 11.75 volt. İçerisindeki nikel kadmiyum pillerdeki 18 voltun altında olduğu için şarjlı tornavidamızı şu anda çalıştırmıyor. İçini açıp bakıyoruz. Bunları tekrar şarj edeceğimiz zaman kullanacağımızdan dolayı bir adet pilimizi de bırakabiliriz. Onu Bir üst kısımda o pilden yararlanmayacağız. Sadece destek olarak kullanacağız. Şu andaki planım. Ve tek pilimiz burada kalacak. Ve 4 adet pili bunun içerisine yerleştireceğiz. 4S bağlantılarımızı nasıl yapacağız? Bunu anlatalım şimdi size. Pillerimizi bu şekilde sıraladık. Şekilde de çizdik. Eksi, eksiyle başladı. Artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde seri bir şekilde pillerimizi daha iyi anlaşılabilmesi için düz yan yana bağladık. Bu bağlantılarımızı nasıl yapıyoruz? Bu bölüm 0, 4.2, 8.4, 12.6 ve 16.8 diye 5 tane bağlantı yapmamız gerekiyor ve artımızı ve eksimizi buradan hem şarj hem de çıkışımızı aldığımız bölüm. Bunu nasıl yapıyoruz? Eksiden başlıyor, artıda bitiyor. Eksiyle başlayan pilimizin sıfıra bağlıyoruz. Birinci ve ikinci pilin birleştiği nokta 4.2 volt bölümüne bağlıyoruz. İkinci ve üçüncü pilimizin birleştiği bölüm 8.4'e bağlıyoruz. Üçüncü ve dördüncü pilimizin birleştiği bölüm 12.6 bölümüne bağlıyoruz ve pilimizin en sonundaki artısını da 16.8'e bağlıyoruz. Ve 4S bağlantı şeması görüntüsü bu kadar. Tabii biz bu pillerimizi düz bir şekilde bağlamayacağımız için bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu pilimizi bu şekilde alacağız. Birinci ve ikinci pilimizin birleştiği nokta. Bu pilimizi de döndürüyorum. Artıdan eksiye geçiyor. İkinci ve üçüncü pilimizin birleştiği nokta.
Üçüncü ve dördüncü pilimizin birleştiği nokta ve en son pilimizin 16.8 bağlantılarımızı bu şekilde yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Sıfırla başladık. Sıfıra bağlıyoruz. Birinci ve ikinci pilimizin birleştiği noktaya 4.2'ye bağlıyoruz. İkinci ve üçüncü pilimizin birleştiği noktayı 8.4'e bağlıyoruz. Üçüncü ve dördüncü pilimizin birleştiği noktayı 12.8'e bağlıyoruz. Ve son pilimizi de 16.8'e bağlıyoruz. Seri bağlantı biliyorsunuz. Eksi, düzeltiyorum. Eksi, artı. Tekrar eksiye geçiyor. Bu eksi ve artı bağlantı noktalarına bağlıyoruz. Buradan devam ediyor. Artı da bittiği için artıdan eksiye geçiyor. İkinci bağlantımızı buraya yapıyoruz. Tekrar artı, eksi, artı eksi birleşimimizi üçüncü ve dördüncü en son bağlantımızda buraya yapıyoruz. Kafanız karışmasın diye tekrar tekrar anlattım. Pillerimizi bağladık ve biz bu pillerimizi 16.8 voltla şarj etmemiz gerekiyor. Tabi bataryamız bizim 18 voltla çalıştığı için 18 volt bağlantısını değiştirmek zorundayız. İçindeki 18 volt bağlantısını ben çıkardım ve bunu 16.8'e nasıl çevireceğiz? XL 6009 modülüyle çevireceğiz. 12 volt batarya, 12 voltluk bir batarya kullanacağım ve 12 volt 1 amper değerinde bir batarya kullanacağım ve 12 volt 1 amperi 16.8'e XL 6009. Daha önceki videolarımda bunu atölyeme adaptör olarak kullanmıştım. Daha önceki videolarımda üst tarafa bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz nasıl bağlantı yapıldığını. Kısaca anlatmam gerekirse 12 voltun girişini in bölümünden yapacağız ve out bölümünden de artıları ve eksileri bu şarj edeceğimiz bölüme alacağımız için 12 volt buradan 12 volt giriş yapacak. Potansiyometreden ayarını 16.8'e ayarlayacağız ve şarjlı matkabımız 16.8 voltla şarj edeceğiz. Pillerimizi öncelikle nasıl yerleştireceğimizi planlamamız gerekiyor. BMS devresine bağlayacağımız için seri şekilde şarjlı tornavidamızın pil bölümüne yerleştirmemiz gerekiyor. Bu arada bütün pillerimizin kapasitesi ölçüldü. Birbirine yakın kapasitedeki pilleri seçtiğimi belirtmek isterim. Şu andaki kapasitesini ölçtüm. Pillerin 1.5 değerindeki pilleri birbirine seri olarak bağlayacağız. Eksiyle başladı. Artıyla devam edecek şekilde bir adet pilimiz yukarıda kalıyor. Çünkü önceki piller nikel kadmiyum piller küçük olduğu için bunların ebatları biraz daha büyük olduğundan bir kısmı burada kalacak ve bunun üzerine 4S bağlantımızı da bu bölüme yapacağız. İlk pilimiz eksiyle başladığı için 0 bölümünü buraya getiriyorum ve bu şekilde bağlantı yapmayı planlıyoruz. Bu şekliyle sıcak silikonla sabitleyelim. Pillerimizin lehim yapacağımız bölümlerini zımparalamamız gerekiyor. Lehimin daha iyi tutabilmesi için. Punta makinemiz olmadığından dolayı lehimle tutturacağız. Tekrar bunlardan yararlanacağım. Neden? Kablolar pil kutusunun içerisine girmede sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor. O yüzden punta tellerinden yararlanacağız. Eksiyle başladığımız için ilk pilimize bağlantı yapmıyoruz. Birinci pilimizin ve ikinci pilimizin bittiği bölgeye bir adet bağlantı yapıyoruz. Birinci pilimizin artısını ikinci pilimizin eksisine bağlantısını gerçekleştirdik. İkinci pili takip ediyoruz. İkinci pilin artısını üçüncü pilin eksisine bağlantısını şu anda yapıyoruz.
Bağlantımız gerçekleşti. Üçüncü pilimizi takip ediyoruz. Üçüncü pilimiz artısı dördüncü pilimizin eksisine bağlantısını gerçekleştiriyoruz. 4S bağlantı aşamasını video çok uzun olmasın diye çekmedim. Tekrar ediyorum burada. 0 bölümü birinci pilimize taktık. 4.2 voltu birinci ile ikinci pilimizin arasına taktık ve buradan takip ettik. Ve 8.4'ü ikinci pil ile üçüncü pil arasına taktık ve aynı pili takip ettik ve üçüncü ile dördüncü pil arasına 12.8 voltu lehimledik ve en son 16 voltu 16.8 voltu en son pilimizin artısına monte ettik. En son görünümü bu şekilde. Şimdiki bağlantımız ise artı ve eksi yazan bölümden şarjlı tornavidamıza bağlantımızı yapmak. Artı bölümün bağlantısını yapıyoruz. 4S batarya korumamızın BMS devresinin en son eksi bağlantısını yapıyoruz.
Ve test edelim. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Toplama aşamasına geçiyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz şarjımız da hazır. Şarjımızı da yapabiliriz. Test ediyoruz. İkisini birden iki tane üst üste vidalayalım. Gayet başarılı. Gördüğünüz Gibi. Hiç çalışmayan nikel kadmiyum pillerle çalışan eski model bir şarjlı matkabı, şarjlı tornavidamızı lityum iyon pilime çevirdik. Yine başarılı bir tadilat videomuzun sonuna geldik. Bu tadilatımız da başarılı. Bu tür videolarımızı izlemek isterseniz lütfen kanalımıza abone olun. Yandaki zil butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz ve diğer videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim. Herkese iyi günler dilerim.